İşte YouTube'dan izleyecek beni. Abi hayat.
Abi Yaşın kaç?
Yaşın kaç?
on bir on ikiye gireceğim.
How much?
Görüşürüz.
Ben de seni seviyorum abi. Görüşmek üzere.
Yenge yenge. Don't shy, don't shy. Onu. Abi böyle olmaz ki ya. Yok yok. Alo, merhaba.
Merhaba abi.
Merhaba.
Şu an şoktayım.
Speak, you speak.
Merhaba.
Oh, nasılsın?
Merhaba.
İyiyim.
Ee, Ben, ben deyim.
Ben ben de iyiyim. Yaşın kaç?
Yaşın kaç?
on bir on ikiye gireceğim.
How much?
Ee, on iki.
Twelve? Hmm.
Abi senden bir isteğim bulunabilir mi?
Yeah. Ee, ondan mı?
Kanalıma abone olur musun?
Ondan mı?
Ya İkiniz de ise
Ondan mı? Anlamadım.
senden. Kanalıma abone olabilir misin?
He. Olayım kardeşim. İsmin neydi?
Meryo beş yüz altmış beş.
Meryo. İstiyorsan Instagram'dan bana at, ben buradan çıktıktan sonra olurum.
Tamam ama link atamıyorum Instagram'dan.
Yo yo, kullanıcı adını yazsan ben ulaşabiliyorum kullanıcı adını yazsan.
Atıyorum da bak. Tamam.
Tamam, var mı başka bir isteğin?
Yok, teşekkür ederim.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Bay bay. Dark Hasan eyvallah.